Üsküdar Belediyesi tarafından her yıl geleneksel olarak düzenlenen Yöresel Günler Festivali geçtiğimiz yirmi altı otuz Ekim tarihleri arasında gerçekleşti.
Şanlıurfa Birlik Beraberlik Kültür Sanat Eğitim Derneği olarak Üsküdar Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Yöresel Lezzetler Festivali'ne biz de katılım sağladık.
Anadolu'nun farklı lezzetlerinin yer aldığı festivalde vatandaşlar birçok şehrin yöresel lezzetlerini tatma imkanı buldu.
Sadece bir lezzet festivali değildi. Cennet ülkemizin birliği, beraberliği ve misafirperverliği ile bir şölen oldu. yüz seksen bin misafiri ağırlamanın mutluluğunu yaşadık.
Mırra değil mi Şanlıurfa? Allah razı olsun. Emeğinize sağlık. Dur bir tane mırra alalım yani. Abi gel.
Evet, teşe- teşekkür ederim. Harika. Bu tadı biz de aldık inşallah.
Allah razı olsun. Evet, Üsküdar Şanlıurfalılar standındayız. Mırra içiyoruz. Emeğinize sağlık. Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
Bu kapsamda festivalde yer alan Şanlıurfa Birlik Beraberlik Kültür Sanat Derneği'nin standına ilgi yoğun oldu.
Şanlıurfa olarak sıra gecemizle, içli köftemizle, ciğerimizle, ağzı açığımızla, ağzı yumuğumuzla, semseğimizle, kuru dolmamızla ve daha birçok ürünümüzle Şanlıurfa'yı en güzel şekilde bu festivalde temsil ettik.
Festival sayesinde Urfa'nın yöresel lezzetlerini tanıtma fırsatı bulduklarını aktaran Şanlıurfa Birlik Beraberlik Kültür Sanat Eğitim Derneği Başkanı Mehmet Yılmaz, festivalde yaklaşık yüz seksen bin kişiyle bir araya geldiklerini belirtti.
Bize bu imkanı sunan Sayın Üsküdar Belediye Başkanımız Hilmi Türkmen'e S T K olarak, Şanlıurfa olarak çok teşekkür ediyorum.